sekiz yüz on. Varlık, mutlaklık, yokluk, Tanrı. Tanrı'ya varlık demek de doğru değildir. Çünkü o kendi varlığının dahi var olabilmesi için evvelden mevcut olması gerekendir. Varlıkların ve varlıkları var ettiği izahı imkansız yoğunluğun sahibi olan Allah, tefekkürle dahi erişilmesine imkan olmayan çok yüksek gayelerle var etme işine devam etti. Bunun sonucu olarak da onun arzusundan tekamül ederek değerlenip yükselecek varlıklarla tekamül ettirici çok yüksek yardımcı varlıklar var oldular. İlk var olan bu iki varlık arasında büyük farklar vardır. Tekamüle sevk olunan varlıkların değerlenerek yükselebilmeleri ve robotlar tarafından ifa edilen en yüksek vazifeleri dahi liyakatleri oranında yerine getirebilmeleri tekamüldeki gayedir. Fakat onun gayesi böyle söylemekle asla tahdit edilemez. Her şeyi sonsuzluklarla dahi izah edilemeyecek olanın imkanlarını verendir. Fakat onlar bu imkanlarla dahi asla Tanrı'nın değerinin zerresine ulaşamazlar. Tekamüldeki varlıklar Tanrı'nın büyüklüğü karşısında değersizliklerini idrak edebildikleri oranda değerlenebilirler. Aczlerini hissedebildikleri oranda da imkanlarını genişletebilirler. Tanrı'nın tekamüldeki varlıklarının sistemli olarak tekamül etmelerini arzu etmesi sonucu tekamül yardımcıları denen melekler hasıl olmuştur. İşte bu melekler oluştan çok yüksek, ne anlatılması ne de anlaşılması mümkün olmayan değerlere maliktirler. Onlara Tanrı'nın bir kısım arzularının tezahürleri de denebilir. Bu sebeple de onlar Tanrı'nın arzularını gerçekleştirebilmek için bütün imkanlara maliktirler. Şuurları ise Tanrı'nın izahı imkansız, şuur bile denilmemesi gereken şuuruna bağlıdır. Fakat bağlı olmalarına rağmen tam bir robot halinde tezahür etmezler. Serbestçe düşünebilir ve hareket edebilirler. Buna rağmen bütün düşünce ve hareketleri Tanrı'nın isteklerine uygundur. Bu sebeple hata yapmazlar. Onlar için günah ve hata yapabilmek hiçbir zaman mümkün olmayan şeylerdir. Tanrı'ya şuur şuaları denilebilecek şualarla bağlı bulunmaları böyle şeyler yapmalarına manidir.
Tanrı'nın şuurunun meleklerdeki tezahürüne vazife şuuru denilebilir. Şuurlu inanç yolunda olanların kendilerine örnek olacak, onun istikametinde tekamül ederek yükselecekleri şuur da budur. Meleklerin lüzumlu olan bütün imkanlarına oluştan malik bulunduklarını söylemiştik. Onlar kendi liyakatleriyle tekamül etmezler. Fakat icap ederse tekamül eder gözükebilirler. Hatta robotlu maddi varlıklar haline gelebilirler. Bir süre için tekamül yerlerine inerek tıpkı tekamül etmekte olan varlıklar gibi yaşayabilirler. Hatta kendi arzularıyla tahdit edilmiş imkanlarına dayanarak bu süre zarfında kendilerini tekamül eden varlıklar zannedebilirler. Birçok yerlerde aynı veya değişik zamanlarda tezahür edebilirler. Onların kainatlar halinde tezahür edebilmeleri dahi mümkündür. Fakat bütün bu hallerde sırf Tanrı'nın emirlerine uygun olarak vazife ifa etmek maksadıyla gelirler. Onların halk etmek de dahil başaramayacakları hiçbir vazife yoktur. Robotlar dahi denmemesi gereken bu yüksek vazifelilerin ifa ettiği çeşitli vazifeler göz önüne alınırsa, ayrı ayrı vazifeler halinde düşünülebilecekleri gibi bütün bunlar tek bir vazife haline getirilerek de düşünülebilir. O zaman da şimdiye kadar vazifeliler diye anlattıklarımıza vazifeli denilebilir. İşte beşeriyet tek Allah esasına dayalı dinlerle bu tek vazifeliği idrak seviyesine yükselmiş, bu vazifelinin üzerindeki neden izah olunamayacağının bile idrak edilebilmesi mümkün olmayan Allah'ın mevcudiyetini hissedebilmesi için gereken tekamül merhalelerini aşmış, en sonunda vermeye başladığımız şuurlu inanç bilgilerini alabilecek idrak değerine ulaşmıştır. İşte Tanrı'nın şuuruna bağlı bu halk edebilme imkanlarına haiz varlıklar halinde de tezahür edebilen varlık, Tanrı'nın arzusuna tıpatıp uygun bir mutlak varlığı halk etmiştir ve yine Tanrı'nın emirlerine uygun olarak onu bu yoldan halk edilenler için mutlak etmiştir. O mutlaktır fakat mutlak üstü varlıklar mutlaklıkla tahdit olunamazlar. Tasavvur edilmesine imkan olmayan yokluk karşısında mutlak acz içerisindedir. O yokluğun sahibi ise mutlaklığın çok yükseklerindedir. Bir yokluğa mutlak yokluk demek onu varlık haline getirir. Tanrı'nın her şeyi var ettiği yokluksa varlık haline gelmesine imkan olmayan fakat Tanrı'nın iradesiyle varlıklar doğuran yokluktur.
Mutlak denen şeyler de o yokluktan doğmuştur. O doğansa mutlaktır. Çünkü onun esaslarına uygun olarak yaşayıp tekamül edenler, onun kendileri için mutlaklık hassasına haiz sınırlarını aşamazlar. O mutlak varlıktır çünkü mutlağın üzerindeki değerlere varlık demek doğru olmaz. Onlar mutlak varlık esaslarına uygun olarak yaşayanların varlık olarak düşünebilecekleri her şeyden çok daha üstün kıymettedir. O mutlaktır çünkü insanlar tefekkürle dahi onun üzerindeki değerlere ulaşamazlar. Bunun için de mutlak üstü değerler bile insanlara mutlak değerler halinde gözükür. Bu sebeple vermekte olduğumuz mutlak üstü bilgileri hakikatte mutlak varlığın size sunduğu imkanlarla liyakatiniz oranında değerlendirebilmekte, hatta mutlak üstü olduğuna inandığınızı sandığınız Allah'ı bile ancak mutlak varlık halinde hissedebilmektesiniz. sekiz yüz on bir. Zorluklar. Zorlukları hakikatte birer yardım olduklarını unutmadan aşınız. sekiz yüz on iki. Madde. Maddenin oluşunu izah ederken, madde manevi robot değerlerin kabalaşmasından hasıl olmuştur denilmiştir. Buna aynı zamanda robot değerler menşeiden uzaklıkları oranında kabadırlar da denilebilir. sekiz yüz on üç. Toplumun ruhsal durumu ve plan. Uygulanması düşünülen bir plan yapılmadan evvel o planda yer alanların ruhsal durumlarının tetkikini gerektirir. Bir planı tatbik edebilmek ancak o planı tatbik edebilecek elemanların mevcut olmasıyla mümkündür. Bu sebeple tatbik edilmesi düşünülerek yapılan planlarda daima o planı tatbik edecek toplum, toplumun realitesi ve ruh gücü araştırılmalı ve plan hazırlanırken de bu noktalar göz önünde bulundurulmalıdır. sekiz yüz on dört. Tanrı'nın varlığı. Her şeyden, hatta düşünülüp tasavvur edilmesine bile imkanı olmayan yokluktan da evvel var olan Allah'tır. Fakat bu varoluş evvel veya sonra denilerek zaman mefhumu ile izah olunamaz. Varlığını yokluk hassasına halel getirmeden tam bir yokluk ettiği yokluktan, her şeyi kadir şuur olarak var ettiği şuur dahi denilmemesi gereken o değere zerre de denilemez. Yine o zerrenin kudreti sonsuzluklarla da ifade edilemez. Fakat ona Tanrı'nın yokluktan var etme arzusundan doğdu denebilir. Odur evvela var olmayı arzu edip var olan.
Odur varlığından evvel arzu edebilen. Odur var ettiklerini sistemlerine halk ettirerek tekamüle sevk eden. Odur var ettiklerine bu işleri gördüren. sekiz yüz on beş Kardeş, Dost. Sizin sadece bu dünyada yaşayanlara değil, öbür tekamül yerlerinde bulunanlara da, ahirete göçmüş olanlara da dost gözüyle, kardeş gözüyle bakmanız gerekir. Unutmayınız ki size çok uzaklarda gelen, hakikatte sizin çok yakınınız olabilir. sekiz yüz on altı Tekamül mücadeleleri. Dinin felsefeden, felsefenin ilimden ayrı olduğu görüşü tekamül için lüzumluydu. Şayet bunlar başlangıçtan beri bir arada düşünülseydi, o zaman lüzumlu olan fikir münakaşaları, tekamül mücadeleleri olmaz, bunun sonucunda da benimsetici metot tatbik edilemezdi. Hakikatte din, felsefe ve ilim birbirlerine ruh ve bedenden çok kaynaşmış şeylerdir. İşte tekamül mücadelesinde de bu halden istifade edilmiş ve birbirlerinden ayrılmasına imkan olmayan şeyler ayrı düşünülerek, daha doğrusu düşünülmeye çalışılarak tekamül mücadelelerine lüzumlu olan zemin hazırlanmıştır. Şimdi akla bir sual gelebilir. Şuurlu inanç yolunun açılmasıyla insanlar acaba nasıl tekamül edecekler? Evet, şuurlu inançla birçok mücadeleler kökünden önlenecektir. Fakat aynı zamanda da yepyeni tekamül alanları belirecektir. sekiz yüz on yedi Şuurlu İman. Şuurlu inanç demek, imanın şuurlanması demektir ki, ona ileride şuurlu iman denilecektir. Ve beşeriyete bu bilgilerle zaten özüne sahip olduğu imanın nasıl şuurlandığı gösterilecektir. sekiz yüz on sekiz Dünyanın sonu. Dünyanın ne zaman sonu geleceğini verdiğimiz bilgilere dayanarak siz de tahmin edebilirsiniz. Dünya bir tekamül okuludur. Dünyada tekamül eden varlıkların en üstünü olan insanlarsa dünyada kaldıkları müddetçe madde ile denenmekte ve tekamül ederek ona hakim olmaktadır. Şayet insanlar maddeye tamamıyla hakim olabilirlerse o zaman dünya tekamül okulu olmak hassasını kaybeder ve sonuçta da yok olur. Dünyanın var olabilmesi için dünya medeniyeti ve bu medeniyetin içinde doğan ve onu günden güne geliştiren insanlar bir ölçüdür. Her nesil bir sonraki nesile daima biraz daha tekamül etmiş bir zemin bırakır. Yeni gelenler de onu biraz daha tekamül ettirirler.
Tekamülde ölçü ise maddeye hakimiyettir. Bir vazifeli için kayıp ancak yolumuzdan uzaklaşmak temayülü göstermesiyle başlar. Biz ise onu evvela korur ve deneriz. Yine yoluna dönmesini bekleriz. Dönmeyince de alçaklıklara yuvarlanmasına engel olmayız. Çünkü o zamanla geçtiği yollardan tekrar geçmek, evvela alçalıp ve sonra yükselmek ihtiyacında olandır. Ona en uygun yardımsa ulaşmış olduğu yere tekrar yükselebilmesi için değersizlikler içerisinde yuvarlanmasıdır. Bu yuvarlanış dünya anlayışına göre çok acı ve fenadır. sekiz yüz yirmi. İyi. Hakikatte iyi olmayan bir insan vatana, millete iyilik edemez. Ancak iyilik eder gözükebilir. Böyle oluşu da onun egoistçe hislerini tatmin içindir. sekiz yüz yirmi bir Hazreti Muhammed. Muhammed din devrinin son peygamberi, aynı zamanda da şuurlu inancı ilk açıklayan vazifelidir. sekiz yüz yirmi iki Şuurlu inanç bilgileri. Şuurlu inanç demek, kısaca dinin bilim haline gelmesi demektir. Bu sebeple de önceden Muhammed'den sonraki peygamber bilimdir demiştik. Fakat bu hal ne bilimin gelişip felsefeyi ve dini yok etmesi, ne de dinin ve felsefenin ortadan kalkması manasına alınmalıdır. Dinden ortaya çıkan felsefe gelişerek bilimin doğuşunu, ilerleyen bilimse şuurlu inancı açıklayan bilgilerin verilebileceği zemini hazırlamıştır. Şu halde ilk bakışta zannedildiği gibi bu bilimin genişleyerek dini istila etmesi değil, insaniyetin dini bilimsel izahlarla anlayabilecek seviyeye erişmesi demektir. Çünkü bilim mevcut haliyle dini izah edebilecek durumda değildir. Şuurlu inanç bilgileri din yoluyla verilen bilgilere dayalıdır. Bu bilgilerse bilimi çekip din seviyesine yükseltecek bilgilerdir. Bu nokta çok mühimdir. Biz bu bilgileri vermeseydik ne şuurlu inanç ne de yarının üstün bilimi olamazdı. Bu sebeple bilgilerimiz evvelce dinin gelişmesi için ne kadar lüzumlu idiyse bugün ve yarın da bilimin ilerlemesi için o kadar elzemdir. sekiz yüz yirmi üç Şuurlu iman nedir? Şuurlu imanın ne olduğunu anlayabilmek için evvela iman nedir onu öğrenmek gerekir.
İman kısaca tekamüldeki bir varlığın daha üstün bir kudretin varlığını idrak ederek buna ruhiyle inanacak mertebeye yükselmesi demektir. İman sadece tekamül ile idrak edilebilen bir değer değil, ruhun öz varlığında mevcut olan bir değerdir. Fakat onun mevcudiyetini hissedebilmek ancak tekamülle mümkündür. İman ruha ebediyen bağlı kalacak olan değerdir. Böyle olunca da ileri bir tekamül seviyesinde imanla per birbirlerinden ayrılırlar. Çünkü ruhla per ancak robotlu tekamül devresinde ve mutlak kanun icaplarına uygun olarak tekamül ettiği müddetçe bağlı kalır. Bu sebeple de pere, ruha mutlak kanun esaslarına uygun olarak bağlanan değer de denilebilir. Şu halde bir ruhun mutlak kanun esaslarına bağlı olarak tekamül ettiği müddetçe pere bağlı kalması, peri mutlak kanun icaplarına dahil eder. İmansa ruha bağlı ve ondan ayrılmaz bir değerdir ve çok geniş kapsamlıdır. Bu sebeple de ona ruhun şuuru veya ruhun bilgisi de denilebilir. Nasıl ki ruhlar yaşadıklarını idrak ettikleri an ruh haline dönüşüyorsa, yine o ruhlar Tanrı tarafından kendilerine var edilişlerinde lütfedilen imanlarını da şuurlandırmaya başladıkları anda şuurlu iman yoluna ayak basarlar. Bir ruhun yaşadığını idrak ederek şuurlanması kadar mühim olan bir diğer tekamül merhalesi de şuurlu iman merhalesidir. Çünkü şuurlu iman demek, Tanrı'nın oluştan ruhlara verdiği bir değeri ki bu imandır, tekamül ederek şuurlandırması ve imanı şuurla tanıması, onu otomatik olarak değil kendi öz değeri olarak kullanmasıdır. Bir ruhun yaşadığını hissederek ruh haline gelmesi otomatik olarak tezahür eden bir hadisedir. Keza onun yaratılışında mevcut olan iman denilen değerden dini inancın doğması da robot yardımlarla olan bir şeydir. Şuurlu inanca ise sadece robot yardımlarla ulaşılamaz. Çünkü imanın şuurlanması, ruhun kendi kendisini şuurlandırması demektir ki, buna ruhun Tanrı'nın var ettiği varlığını kendi liyakatiyle şuurlandırarak kendisi için var etmesi de denilebilir. Fakat bu iki var edişi bir tutmamak, hatta birbirlerine yaklaştırmamak gerekir. İşte beşeriyet on binlerce sene dini yollardan sırf inancını, daha doğrusu öz varlığını değerlendirmek için tekamül etmiştir. Ruhların doğuştan malik bulundukları imanı, sahip bulunduğu halde değeri bilinmeyen kıymetli bir mücevhere benzetebiliriz.
Bu mücevherin ona sahip olan tarafından değerlendirilebilmesi için evvela kıymetinin bilinmesi gerekir. İşte şuurlu iman bilgileriyle biz imanı değerlendirme imkanlarını veriyoruz.